Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Yılın en büyük güncellemesine sayılı saatler kaldı arkadaşlar. Dün Konami bununla alakalı bazı önemli açıklamalar yaptı. Bu videomuzda hepsini derledim. Tek tek değinmeye çalışacağım. Dün üst üste videolar çektik hızlı bir şekilde. Bu sefer tek tek tane bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum bunları. Gün gün bizleri neler bekliyor? Yarın, perşembe, hafta sonu, pazartesileri, perşembeleri gelecekler neler? Onlara bakalım. Öncelikle yarından başlayalım ki yarın güncelleme işlemini gerçekleştireceğiz. Konsolda ya da mobilde oyunu oynuyorsak güncellemeyi yarın yapacağız. Fakat bakım devam edecek. Oyun bakımda olsa da deneme maçı kısmına oynayabiliyoruz. Ve deneme maçı kısmına milli takımlar eklenecek. Bunun şöyle bir önemi var. En azından oynanışta geliştirme yapıldı mı onu da görebiliriz. Yarın güncellemeyi gerçekleştirip deneme kısmında yapay zekaya karşı online maç değil oyuna karşı oynayacağız. En azından oyunda iyileştirilen yerler varsa onu da görme şansımız olacak. Güncelleme boyutu şimdilik açıklanmadı. Yarın güncelleme geldikten sonra ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bazı Android cihazlarda, iPhone'larda yaşanmıyor ama Android bazı cihazlarda yüzde yüzde kalma sorunu var. Güncelleme tamamlandı zannediyoruz ama bir türlü bitmiyor. Konami de bu durumda diyor ki eğer telefonunuz yüzde yüze geldi ama bir türlü bitirmiyorsa bekleyin. Arka planda indirmeye devam ediyor. Hatta bazı telefonlarda güncelleme boyutu yüz altmış megabayt gösterir. Hızlı bir şekilde indirir bitirir. Ama bazı telefonlarda oyunu tekrardan indiriyor. Benim de zaman zaman başıma geliyor. Bir bakıyorum iki buçuk gigabaytlık dosyayı bana indirtiyor oyun. Belki öyle durumlar başınıza gelebilir. Dediğim gibi arkadaşlar yüzde yüzde kalırsa bir süre daha bekleyelim. Bekledik bekledik olmadıysa Google Play Store'un ön belleğini silip tekrardan oyunu güncellemeye çalışabiliriz. Yarınki güncellemeden sonra deneme maçı ile alakalı Konami'nin resmi açıklaması bu. kırk milli takım olacakmış deneme maçı bölümünde. Konsolda oynayan arkadaşlarımız da ikiye iki maçlar oynayabilecek çevrim dışı bir şekilde. ikiye iki maçlarda konsolda geliyor. Mobilde değil konsolda gelecek bu arkadaşlar. Ve kırk tane milli takımda bunlar. Bizim de ülkemizin milli takımı burada yer almakta. Perşembe gününe geçecek olursak yarın güncellemeyi yaptık ama yarın sadece deneme maçı oynatabilirler bize. Diğer taraflar perşembe günü gelecekler var. Bir onlara bakalım. Perşembe günü ikinci sezon başlıyor ve dop dolu bir ikinci sezon bizleri bekliyor. Geçen sene Konami'nin geleceğini söylediği Match P E S ikinci sezon itibariyle gelecek arkadaşlar. Tek tek baktığımızda oyun içerisinde bir kupa etkinliği olacak. İlk defa bir turnuva görüyoruz. International Cup adı altında oyun içerisinde yapay zekaya karşı online maç değil oyuna karşı oynayacağımız bir turnuva olacakmış. Görüntülere baktığımızda milli takımların fotoğrafları ve sevinçlerini görüyoruz. Maç sonu galibiyet sevinçleri. Ben burada şunu aradım. Eğer bu bir turnuvaysa, bir kupaysa bunu kazandığımızda kupa kaldırmamız lazım. Kupa seremonisi olması lazım. Fakat bu görüntülerde herhangi öyle bir şey paylaşılmadı. Tamam biz bu turnuva etkinliğini oynuyoruz da en sonunda kupa kaldıracağız mı kaldırmayacağız mı? Ve hediyeleri ne olacak? Onunla alakalı bir açıklama yok şimdilik, bir görüntü de yok. Sadece görüntüler bunlar, oyuncuların sevinçleri.
Açıklamaya baktığımızda da Konami diyor ki yapay zekaya karşı oynanacak. kırk altı tane milli takım olacak. Bir tane milli takımı seçeceksiniz. Gruplarda ilerleyin ve eleme maçlarını oynayın diyor. Hediyelerden bahsedilmemiş, bu bildiğimiz bir turnuva gibi sonuna kadar gideceğimiz bir etkinlik mi olacak? Onu da geldiği zaman göreceğiz diyebilirim. Perşembe günleri gelecek haftalık etkinliği de Konami açıkladı. Milli takımlara özel perşembeleri etkinlik gelecek. Burada bir ayrıntı var arkadaşlar. Bu etkinliği oynarken Konami diyor ki mücadele etkinliklerinde belli vatandaşlıklardan oyuncularla, bazı ülkelerin oyuncularıyla veyahut da belli bir kolektif güç, takım gücü sınırı içerisinde bir takım kurmanız gerekecek. Oynarken bir şartı var. Ona uygun, ona uygun kadro kurmamızı istiyor. Eskiden matchday'ler oynardık. Mesela Barcelona'yı seçerdik, Manchester United seçerdik. Elimizde o takımın oyuncuları varsa onlarla oynardık. Bana onu hatırlattı bir an. Özledim o matchday'leri, çok özledim diyebilirim. En önemli etkinliklerden birisi olan bir milyar eFootball parasının dağıtılacağı etkinlik de bu perşembe günü başlıyor. Bir aylık bir süresi var. Bu turnuvanın birinci aşaması başlamıştı. Fakat burada asıl bir milyar eFootball parasının dağıtılacağı kısım ikinci ve üçüncü etkinlikler. Bu perşembeden itibaren attığımız goller seçtiğimiz milli takımın hanesine yazılıyor ve o ülkenin sıralamasını arttırmaya çalışacağız. Örneğin Türkiye milli takımını seçtiysek oyun bakıma girmeden önce bu perşembeden itibaren maçlarda attığımız goller Türkiye'ye sayılacak. E bunu milli takımı değiştirebiliriz. Eğer milli takımların sıralaması açıklanırsa belki orada seçiminizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Burada şöyle bir durum var. Bir ülke tamam üst sıralarda olduğunda fazla eFootball parası alacak ama o ülkeyi de kaç kişi seçti? O da önemli. Çok fazla seçen olursa para bölüşüldüğü için daha da az bir para düşebilir. Onlarla ilgili sayılar eğer açıklanırsa ben takip etmeye çalışacağım. Herhangi bir bilgi olursa sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bu etkinliğin ikinci kısmı biraz farklı. Orada şöyle bir durum var. Hafta sonu etkinlik maçları olacakmış bu turnuvaya özel ve sıralaması ilk ellide olanların oynadığı maçlara bakılacak. Onların aldığı galibiyetlere, beraberliklere falan bakarak ülkelerin sıralamaları ortaya çıkacak. Biz ilk ellide olmayabiliriz fakat gol etkinliği hepimizi ilgilendiriyor. Ne kadar çok gol olursa maçlarımızda seçtiğimiz ülkeyi daha üst sıralara çıkarma yolunda desteklemiş oluruz. Oyunlarda en çok beklenen karakterlerdir. Bizde de futbolcular, oyuncu paketleri ve Dünya Kupası da başlayacağı için Konami bu sezon boyunca milli takım oyuncularını getirecek. Pazartesi milli takım oyuncuları gelecek, Perşembe günü gelecek. Her yerde her zaman milli takım oyuncuları göreceğiz bu sezon. Dünya Kupası'na paralel olarak Konami diyor ki pazartesi günü National Selection. Normalde takımların futbolcuları gelirdi. Şimdi bir milli takımın oyuncuları gelecek. Oradan paket açılımı gerçekleştireceğiz. Perşembe günleri de uluslararası fikstürde göze çarpan oyuncular sunulacak ve olağanüstü performanslarını yansıtacak şekilde güçlendirilecek diyor. Yine milli takım oyuncuları gelecek ve bir de Konami yeni bir kart türü çıkardı. Big Time yeni destansı oyuncu kartları.
Efsanelerin adını değiştiriyor. PES zamanında efsane vardı. Sonra adını yine PES'te değiştirdiler. Yeni bir kart türü diye ikonları çıkardılar. eFootball iki bin yirmi ikiye geçtik. Efsanevi oldu. eFootball iki bin yirmi üçte efsanevi değil, artık yeni kart türü epic destansıydı. Şimdi yine bir kart türü çıktı. Big Time destansı. Konami aynı oyuncuların kartlarını değiştiriyor, seviyeleriyle oynuyor, aynı oyuncuları sürekli satmaya çalışıyor. Eski oyuncuları da, özellikle de PES zamanından gelen oyuncularımızı da kullanılamaz hale getirdiler. Yani şu an gelecek paketlerden top açılımı yapmamızı, bu oyuncuları bir şekilde almamızı, oyuna para yatırmamızı filan istiyorlar. Bu da bizim ülkemiz şartlarında çok zor çünkü dolar kuru çok yüksek olduğu için oyun içerisinde futbol parası çok pahalıya satılıyor. Big Time yeni destansı oyuncu kartlarına baktığımızda Konami iki tane oyuncu kartı paylaştı. Maradona ve Neymar. Bu destansılar da perşembe günleri gelecekmiş. Top açılımı şeklinde çıkarmaya çalışacağız ama yüz elli oyuncu içerisinde çıkarmak gerçekten çok zor. Perşembe günü dört tane milli takımın premium paketi de satışa sunulacak. Burada şöyle bir durum var. Paketlerin içerisine de bir tane Big Time, yani az önceki o epic kartlardan şu Maradona, Neymar gibi, Messi'nin, Benzema'nın da böyle kartları vardı. Acaba onlardan da herhangi birilerini böyle satarlar mı? Messi, Neymar bunlar satıldığı zaman alınacak futbolcular. dört tane milli takım satışa sunulacak ama kimler? İçlerinde hangi futbolcular var? Bu Big Time epic futbolcu kim olacak? Şimdilik açıklanmadı. Benim de merak ettiğim noktalardan bir tanesi bu. Kaç paraya satılacak? bin beş yüz mü? bin yüz mü? dokuz yüz mü? Farklı fiyatlara zaman zaman paketler satıldı. Big Time oyuncu olduğu için biraz pahalıya da satabilirler. Bruno Fernandes, Alexander Arnold paketi gibi olabilir. En heyecan verici açıklamalardan bir tanesi de Match Pass sisteminin gelecek olmasıydı. Birçok oyunda aslında buna benzeyen bir P E S sistemi var. Oyun içerisinde etkinlikleri yaptıkça hediyeler topluyoruz buradan. Fakat burada üç kısım var. En yukarıdaki regular dediği ücretsiz kısım. Oradakileri maçlara oynadıkça topluyoruz. üç yıldız adaylı sözleşme, dörder bin D P'ler falan bunları alıyoruz. Ortadaki kısım value ve en aşağıdaki premium hediyelerini alabilmek için kilidini açmamız lazım. Onun için de eFootball parası harcamamız gerekiyor. Orta taraftaki ya da aşağıdaki premium hediyelerini almak için eFootball parası harcamalıyız. Kaç eFootball parası harcayacağız, harcayacağız o henüz daha açıklanmadı. Orada tabii daha güzel hediyeler, ödüller olacaktır. O yüzden eFootball parasını hemen harcamayıp bunları görerek bir karar verebiliriz. Orta kısımdaki value'ya baktığımızda ben yakınlaştırdığımda oyuncuya bakayım dedim. Neymar varmış. Ben Neymar olduğunu zannetmiyordum. Orta seviyeli bir futbolcu zannediyordum. Ben bunu bir yakınlaştırdım. doksan beş seviyeli Neymar var. Diğer paketteki belliydi. Messi. doksan beş seviyeli Messi. Ama value da fena değil. Neymar ya da Messi alınacak oyunculardır aslında. eFootball paraları inşallah alabileceğimiz seviyelerde olur. Bu güncellemeyle birlikte herkese verilecek hediyeler de var. Dünkü videomuzda değinmiştik. Hızlı bir şekilde ilerleyecek olursak güncelleme yapan herkese bedava top açma hakkı veriliyor.
Bir kampanya başlayacak. Bu büyük ihtimalle günlük giriş kampanyası şeklinde olacaktır. yüz elli eFootball parası, yedi yüz elli bin G P ve yüz bin antrenör puanı hediye ediliyor. Ve bu haftaki bakımdan dolayı oyuna giremiyoruz. Telafi olarak Konami herkese üç yüz eFootball parası vereceğini söyledi. Toplamda alacaklarımız bunlar. Buradaki dört yüz elli eFootball parası çok önemli. Sonra ileride bir milyar eFootball parasından da eFootball paraları kazanacağız. Artık bunlara göre, gelen paralara göre ya paket alırız ya oyuncu top açılımlarında kullanabiliriz veyahut da Match Pass sisteminde belki Premium ya da Value'nun kilidini açıp oradaki hediyeleri de alabiliriz. Son olarak Konami birçok şey açıkladı ama açıklamadıkları da var. Ben onları şöyle başlık halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. eFootball mağazasından bahsetmedi. Biz ne yapacağız bu eFootball puanlarını topluyoruz. Elimizde geçmişten kalan eFootball puanlarımız falan da var. Mağazaya oyuncu eklemiyorlar. eFootball mağazası açtılar. eFootball puanı diye bir şey çıkardılar. Ama kullanabilmemize fırsat vermiyorlar. Umarız mağazada hareketlilik yaşanır. Adaylı sözleşme paketleri açıklanmadı. Adaylı sözleşmeler verecekler. Matchpass'in içerisinde yazıyordu. Peki adaylı sözleşme paketleri bu perşembe gelecek mi? Gelirse şayet E, ne tür oyuncular olacak? Milli takımlardan mı gelecek? En azından konusu ne? Önceden açıklarlardı. Derlerdi ki şu temalı futbolcular gelecek. İşte transfer olanlar, Avrupa Kupası'nda oynayanlar gibi en azından bir başlığı paylaşırdı bizimle, bilirdik. Şu tarz futbolcular gelecek diye. Adaylı sözleşme paketlerinden de bahsetmedi Konami. Bu iki konuya değinilmedi. Oynanışa zaten hiç değinilmedi. Oynanışta bir düzeltme yapıldı mı? Ne tür hatalar düzeltildi? Yarın belki güncellemeden sonra deneme maçlarında onu görebiliriz. Gün gün bizleri bekleyenler bunlardı arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.